Evet, yeni videoya hoş geldiniz. Ee, bu videoyu biraz geç saatte çekiyorum çünkü işte işlemi bir saat dört gibi falan almış olmam gerekiyor. Hemen bir kontrol edeyim. Saat kaçta atmışım tweet'i? üç elli ikide, bir, bir buçuk saat önce atmışım. Uyumadan önce de T P olduktan sonra böyle bir keyif sigarası yakıp hani izlersiniz ya sağa solu. Benimki de o misal. Chartları güz- inceliyorum. İşlemler de T P olduğu için keyfim yerinde yani. Evet, bugün işlemleri nasıl aldığımı anlatacağım. Şimdi fiyatı bir saatlikte bir inceleyeyim. Gözüme ilk çarpan noktayı söylüyorum. Buradaki S R bölgesi. Bakın burada bir order block var. Bu bölge mavi. Tamam. Bu bölge şimdi burası bir sipariş bloğu, order block. bir, iki, üç, dört, beş. beş kere deneniyor. Yani güzel bir destek olarak çalışıyor. Sonrasında altına kırıyor ve bakın burada bir supply olarak görev alıyor. Bu yüzden bu bölgeyi önemsiyorum. Aynı zamanda şurada da bir imbalance noktam var. Ben burada fiyatın bir sapma yapmasını bekliyorum. Şimdi neden deviation bekliyorsun sürekli diyecek olursanız, birinci konfirmasyonum R S I'de bir uyumsuzluk var bariz bir şekilde. Bakın fiyat yükselirken R S I düşüyor. İkincisi U S D T dominance. Güzel bir bullish Gartley'im var. Buradan tepki alması beklenir. Potansiyel bir tepki bölgesi burası. yüzde dörtlükte bir yükseliş sağlamış. Bunun hedeflerinde A'dan D'ye Fibonacci'ni çekiyorsun. sıfır üç yüz seksen iki birinci hedefi, sıfır altı yüz on sekiz ikinci hedefi oluyor. Yani buradan minimum yüzde iki, maksimum, maksimum demeyeyim tabi bunun da üstüne gidebilir. Farazi konuşuyorum, yüzde altı daha gidebilir. Bunu beklersin. Ben tabi beklemedim. Farklı bir order atacağım çünkü. Şimdi burası bir S R bölgesi. Imbalance noktasını fiyat üstüne kırıyor bakın. Hacimli bir çıkış var burada. Ve burası önemli bir bölgeydi. Çünkü aşağıda dip böl artık uzun zamandır test edilmeyen bölgeleri ziyaret ettiği için üstüne attığında genelde insanlar long bias'ı baktı burada. Tabi işte U S D T dominance yükselirse ne olur? Para U S D T akar, altcoin'lerden B T C'den çıkar diye düşünüyoruz. R S I'de uyumsuzluk var ve fiyat şimdi ne yapıyor? İzliyorum. Bakın beş dakikada açtım.
Fiyat high yaparak, yeni high'lar yaparak yükseliyor. Ta ki burada bir likidite temizliği oluşturana kadar. Burada bir likidite temizliğini oluşturuyor. Yani son fitilin üstüne bir fitil bırakıp altında kapatması likidite temizliği anlamına geliyor. Fakat burada benim short arayabilmem için şunu görmem gerekiyor. Bu bölgenin hacimli bir şekilde kırılımı. Neden? Çünkü son high'ı yaptıran bölgemiz burası. Değil mi? Net görmeniz için siliyorum. Bakın. Ne yapmış fiyat? Burada bir low oluşturmuş ve yeni bir high. Bakın, likiditeyi temizleten bir bölge burası. Buranın kaybında ben artık short biased olmaya başladım. Peki nereden short aldın? Burada L T F'de şuradaki S R'dan aldım. Stop'um da şuradaydı. Agresif bir trade'ti zaten. U S D T dominans D'ye çok yakındı. Bu yüzden buradaki F V G'ye kadar falan bir short işlem aldım. on beş dakikalıktaki şuradaki F V G'ye kadar. Imbalance'a kadar, kusura bakmayın. Bir buçuk R'lık bir işlemdi zaten. H N T'de ne vardı? Şunu aldım az önce. Tekrardan. Stopum burada. Hedefim de şu bölgeler falan. İşte şuralar pardon. Şu aşağılar. Tabi burada da bir scalp'ım var. O da şurada. Ee, işte B T C'de bu yapıyı görünce direkt buna market sell attım ben burada. Stopum da şuradaydı. İşte burada bir, bir buçuk R aldım. Buna yar-, bunların hepsini yarım R attım bu arada. Yarım R attığım için toplam karım üç işlemde. Şimdi Solid'dan göstereceğim. Toplam karım yaklaşık olarak üç R falan. Bunda da şu, şu, şu işlemde girdim. Bakın burası dört saatlikte bir range high. Fiyat burada bir deviation yapmış. Ve burada bir retest var. Ben de burada L T F'ye indim. beş dakikada. İşte fiyatın az önce anlattığım gibi yeni high'lar yaptığını görüyorum. En sonunda ne yapıyor? Burada bir şuradaki high'ların üstünde bir kapanış. Yani deviation yapıyor. Sonra bu son high yaptıran bölgenin altında kapanışı görünce şuraya ben bir order attım. Şu bölgeye. Stop'um da buradaydı. Hedefim de şurası. otuz iki nokta kırktan kapattım. bir nokta sekiz. Şimdi anlatıyorum. dört H'ta bir supply'dayız. Değil mi? Range high'dayız. Fiyat deviation yapmış ve M S B'sini M S B bekliyorum L T F'de. Kırılacak, ben de vuracağım kafasına. Tabi burada hedef olarak şu bölgeleri de seçebiliriz. Buralar low, e, buralara low resistance diyorlar. Yani böyle güçsüz de, e, destek bölgeleri ya da işte güçsüz direnç bölgeleri diyebilirsiniz. Neyse, fiyat dört H'ta bir supply bölgesine geliyor. Deviation'da bir retest ve ben beş dakikalıkta izliyorum. Fiyat ne yapıyor? Burada bir high, high bölgeleri var. Üstünde bir kapanış yok. Üstünde bir kapanış yapıyor. Hacimli bir şekilde aşağı kırıyor. Bakın burada bir breaker oluşuyor. Burada breaker oluşuyor ama ben genelde buraya bir L T F'de bakın üç dakikalıkta açayım. Burada bir range var aslında. Değiştireceğim hemen. Kusura bakmayın.
Şimdi burada bir L T F'de bir bizim range'imiz var. E Q'su da güzel. Bakın burada bir deviation'ımız var. Fiyat ne yapıyor? Yeni bir high yapıyor. Yeni high yaptıran bölgenin altında bir kapanış ve fiyat nereden dönüyor? Anlamsız bir bölgeden dönüyor. Bakın burası boşluk. En azından buradan dönseydi bir destek buldu diyebilirdik. Ben genelde bu tarz fiyat hareketlerinde L T F'de E Q'dan işleme girerim. Stopum da burada olur. Aşağıdaki F V G'leri falan hedefliyorum. beş dakikada aldım. Burası da bir supply bölgesi. Supply'ın direkt sıfır beşine falan attım bunu. Böyle direkt şu şeyine. Body'sine. Yani body dediğim şu gövde bakın. Zaten burası gözüküyor. Kırmızı yapayım daha net gözükür. E Q'sundan işleme giriyorum. Stopum nerede? Deviation yapılan, deviation yaratılan bölgenin en üstünde. En safe stop'u kullanırım her zaman. Hedefim de neresi? Aşağıdaki şurası. Normalde bu base'e kadar tutabilirdim. Bakın burası. Buradan T P alıyorum. Fiyat sekiyor. Buradan bir R almışım. Buradan da sıfır nokta dokuz aldım. Buradan da sıfır nokta sekiz aldım. Etti sana iki nokta yedi. Gayet güzel bir kazanç. Tekrar gösterelim neden aldığımızı. U S D T dominans on beş dakikalıkta bullish kartliğin D'sindeydi. B T C S R bölgesinin üstüne bir deviation yarattı. S R'ın altına kırdı ve retestini de alıp götürdük. Burada bir şu, şu fitilden aldım. Bakın şuradaki bir M'deki şuradaki bir M'deki retest aldım. Scalp işlem. S R'ın üstünde stop. H N T'de aynı şekilde. Şurada direkt B T C'deki bu yapıyı görünce market sell'i koydum. Zaten H N T'de şöyle bir şey var. Bakın göstereyim H T F'sini. Fiyat burada F T X'te tepeyi temizliyor. Ardından market yapısını kırıyor. Retest verdiği bölgede O T bölgesi. Bu short işlemi tutabilirdim. Ama e, ben birkaç gündür H N T zaten shortluyorum. Görüyorsunuzdur. Ve fiyatın bir türlü salmadığını gördük zaten. Ve yıprattı yani bizi bu süreçte. Bu yüzden bu işlemi tutmayacağım. Normalde almak istediğim bir işlemdi ama yo-, yani yordu artık ve mentalimi hırpalıyor biraz ve çok fazla parite var B T C salarken iki katı kadar düşen. Bunda artık oyalanmak istemiyorum. Çünkü belirli bir noktada bu duygusal bir bağa dönüşüyor. Bundan para kazanma hırsına çevriliyor ve bu bana zarar verecek diye düşünüyorum. Bu yüzden bunda işlem çok fazla almamaya çalışıyorum. İşte Solana shortladım, B T C shortladım gibi gibi. Temel mantık bu. S R bölgemiz vardı. Imbalance noktasının üstünde bir kapanış, S R'ın üstünde bir kapanış. Burası bir deviation. L T F'de M S B gördük. Market sell'i koyduk aşağıdaki imbalance'a kadar. Mantık bu. Altcoin'lerde de buna göre işlemler aldık. Zaten yapılar artık hep aynı. Fiyat supply'ine geliyor. Supply'da beş dakikada iniyorsun. Hep zaten bu. Fiyat hep bunu yapıyor. Supply'dan red yerken şu.
Bu supply'a redini yiyor, kırıyor E Q'dan burada E Q'dan redini yiyip aşağı doğru gidiyor. Temel mantığı bu. Son iki haftadır zaten bütün yapılar böyle. Fiyat breaker'dan sekip duruyor yani. Bak, breaker'lar para kazandırıyor kısaca. Burada neresi var mesela? Nereye odaklanabiliriz? Benim emrim var mesela şu anda burada. Şu bölgede emrim. iki yüz yirmide. Şurada. Tabi buraya da atabilirmişim. Stop burada. Hedefte şuralar falan. Mesela üç, üç R'lık bir işlem. Yeni high yaptırıyor S R'ın içi. Bu işlem stop olursa da olsun. Hiç şey olmam, üzülmem de yani. Temel mantığı anlamışsınızdır artık diye düşünüyorum. Bu dördüncü video. Ben bu tarz bir iş zamanlarda S R bölgelerine zaten imbalance noktalarını, imbalance doldurur, L T F'ye inersin. İşte S R'a gelir, L T F'ye inersin. S R ne açıklamasını yazalım. S R supply pardon support resistance destek direnç dönüşümleri. Fiyat direnç olarak çalışıyordu. Pardon, destek. Altına kırdı, direnç olarak çalıştı. Bu. Gece de saat altı, o yüzden biraz kafam karışmış olabilir ya da kötü anlatmış olabilirim. Şimdiden kusura bakmayın. Yine Twitter'da postlarımın altı hala açık. İstediğiniz gibi soru sorabilirsiniz. Zaten çoğunuza yanıt vermişimdir. Görmemişsem de kusuruma bakmayın. Tekrar yazın, mutlaka cevap veririm. Kendinize iyi bakın. İyi geceler, görüşürüz.